Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün arkadaşlar birlikte Minecraft hikayemini çekeceğiz.
Yani en güzel şimdi sizin de bu oldu.
Hemen sen de kardeşim Yusuf ya. Video çekiyoruz. İlk önce Yusuf'un evinden başlayalım. Evet, Yusuf biraz noob ev yapmış böyle. E, evimizdeki noob ama benim sağ kolum çok sadık. Evet, böyle biraz noob ev yapmış. Bari şu çimenleri alsaydın. Evet, çıktık. Böyle olmaz Yusuf. Bari şöyle yapsaydın, bekle. Bari böyle yapsaydın Yusuf.
Ne?
Evin içinden giriş yapsaydın bari şöyle. Daha güzel oldu.
Cam koy, cam koyayım şuraya.
Şu yere birazcık
Cam alayım.
şöyle yapalım. Evet, senin evini güzelleştirdik. Böyle güzel bir evini yaptık. Böyle güzel bir ev yaptık Yusuf'a gördüğünüz gibi. Hadi gel Yusuf.
Dur. Torba senin.
Şimdi benim evime geçeriz. Şimdi benim evime geçelim, nasıl bir şey yapmışım diye görelim.
Dur ben de geliyorum eve. Sinirimizi.
Bakın. Bakın arkadaşlar. Bu üç evden tek düzgün görünümlü benim evim yani. Bu üç evden tek düzgün görünümlü benim evim ya.
Ya ben gelmedim ama.
Gel hadi.
Dur.
Bu üç evden tek düzgün görünümlü benim evim arkadaşlar. Ve bu arada gece gece görüş ikisi içtik. Hadi gel Yusuf.
Ne?
Gel hadi, sıradaki evi tanıtacağız.
Senin evin.
Evet. En güzeli. Hadi gel. Evet arkadaşlar, benim evimin içine girelim. Çok güzel görünümü. Evet, gördüğünüz gibi başta böyle.
Yukarı çıkıyorum.
Yukarı, yukarısı bo yukarısı tavan arası. Şöyle güzel bir tavan arası.
Nereye? Ay.
Böyle güzel bir tavan arası yaptım. Biraz dar çünkü. Hadi gel Yusuf.
Ben altı inelim mi?
Hayır. Şimdi bak bu katı tanıyacağız. Burası güzelimsi benim yatak odam. Böyle kitaplarım var. Şimdi anahtarını. Burası bodrum kat gördüğünüz gibi. Burası banyo, kapıyı açık unutmuşum. Böyle elimizi yıkıyoruz. Buradan da sıçıyoruz.
Yeah,
Burası da <laughs> burası da küvetimiz. Ben, ben buraya jacuzzi yaptım.
evet, yeah. Şaka yaptım.
Şunu alayım. Şunu almayı unutmuşum. Şimdi buraya yapma. Şimdi buraya yapma. Evet hadi gel. Evet, benim evimde bu kadardı. Aranızdaki en düzgün ev benim çünkü aranızdaki, hadi. Şimdi Recep Burak'ın evine geçiyoruz.
Durun beni bekleyin.
Hadi Recep Burak, senin evini görelim.
Ben
Nasıl bir şey yapmışsın? Recep Burak'ın gördüğünüz gibi ev hala hala noob gibi görünüyor yani. Hep noob evler yapıyor bakın. Yani bunu sadece tek bir şey istiyorum bu evi yap bu evle ilgili. Bunu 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 patlatmak istiyorum ama yapamam. Arkadaşım.
kırıldı.
Boşver. Hadi Recep Burak bit, bitti mi ya? Evi tanıtmam lazım.
Koyayım abi şişeyi.
He boşver, ben de şuradan biraz yangın yapayım.
Yangın.
Abi şeyim kırıldı.
Ben yangın yapacağım. Yangın açacağım.
Efe abi şu şeyini kırdı.
Yangın, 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 yangın. Yangın, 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 yangın.
Evin. Ve evin şeyini kırdı.
Orman yanıyor, komşular yetişin.
Ses koymuş.
<laughs> Orman yangını yaptım.
Abi sen istiyor musun sen?
Komşular yetişin. Ormanı yaktım.
Kimin evine?
Ormanı yaktım, ormanı. Bak şurada yangın çıkardım.
Bari benim evimi yakma.
Yo, bu çok uzakta bak.
Ne?
Bak şurada tam.
Gördün mü? Belki çok olup da gelecek.
Gelemez. Tek etrafında çok ağaç yok.
Tamam bunu koyayım o zaman.
Bak çok az kaldı hatta. Bir iki alev topu kaldı o kadar.
En iyisi ateş gelmez zaten.
Evet, bayağı uzak ve önünde yakacak çok şey de yok. Yakacak çok şey de yok. Ama isterseniz senin evinde yangın başlatabilirim, şaka şaka.
Benim evimde hiç yanmaz madde.
Aa!
Evet. Ama yine de senin evine etrafını tutar ve kaçamazsın. Bak yanar bak.
Çıkarken ölersin.
İzle bak yanıyor. İzle bak yanıyor.
Tamam o biraz iyi ama yakma e, bloklar kaybolmaz. Seninkinin aa güzel oldu, ışık oldu.
Ha, evet gece görüşürüz. Evet ama benimkisi de. La bakayım koydu oraya.
Ben?
Niye koydun Yusuf? Şimdi bizim evler gelebilir oraya.
Yok.
Yok gele...
Gelemez.
La koyma. Şöyle lavın kaynağından çözeyim.
Gelemez ki. Gelemez ki bizim eve kadar.
Ben lav...
Tek yanmaz ev on benim. Sizinkiler hep yanar.
Evet ben çünkü ben yanıcı maddelerden yaptım. Burası volkan olmazsa evimiz tehlikede lan.
<laughs>
Benimki tehlikede değil. Sizinki tehlikede ama.
Yok seninki de bu lavdan yanıyor.
<laughs> Sen de sen sen nasıl çıkacaksın ama evden?
Aa, tek yanıcı maddesiz diyorum.
Evet ama sen de çıkamayacaksın evinden.
Çıkar, çıkarım.
Ben şuraya duvar öreceğim yanmayan maddelerden. Yusuf yardım et, şuradan bir barikat kuralım yanmayan bloklardan.
Sizinki yanar ama benimki de yanar. Benimkinin de çitleri yanar.
Evet ve senin kesin bir daha çıkamazsın. Ben size en azından tavan arası var bende. Ben orada sığınırım.
Ben hiç kırılmayan bloktan yapacağım. Gravite'de.
İşte koy işte. Buraya yanmayan bloklardan siper yapmamız lazım.
Ben ne, ne koyayım? Ben koyarım.
Acele et. Hiç yanmayan bloklarla.
Kuvars yapın bence.
Kuars mı? Hayır o da olmaz. Ben en iyisi ne yapalım bloğu? Aha! Camdan blok duvar öyle mi? Ne güzel olmaz mı? Olmaz mı? Ben şöyle bence camdan yapalım. Çok güzel camdan olur.
Ne oldu, gelir mi artık lav?
Yandı mı?
Evet. He.
Bunlar yanar ya. Şunları kır.
Yo, onlar yanmıyor. Onlar taş. Evet, sanırım evlerimizi güvenle aldık. Phew. Evet arkadaşlar. Böyle bir aksilik oldu. Üzgünüm, arkadaşım Yusuf yaptı bu lavı. Lavı niye koyduysam yaptık ya. Hadi ben şuradan cam koyuyorum. Camın hiç yandığını gördünüz mü?
Yok.
Yani. Yanmayan maddelerden duvar arası. İstek arkayı da görürüz. Arkayı da görürüz. Çok güzel oldu. Tam bu kadar yeter Yusuf. Lavların geçemeyecek kadar gücü, güçlü bir barikat kurduk.
Ben kırıyorum seninkileri kendi, kendi evime yapıyorum.
Kırma, camlar kalsın. Camlar güzel olur.
Camları kırmıyorum. Öbür taş var ya. Taşları.
Onları kırıp da yerine cam koy.
Ne nasıl duvar ördün?
Lavlar gelmesin diye ördük.
Şu an ben duvar görmüyorum. He. Tamam ya, benim eve de gelmez.
Evet, koruduk.
Ben zaten bir tane barikat kurmuştum evime yanmaması için.
Nerede? Ha, ama o çok küçük.
Böyle
Lavlar ne kadar boyun. Ha hey hey. Tsunami modunu koysaydık çok güzel olmaz mıydı?
ne?
Bilmiyoruz, hiç uğraşamayız. Kura.
Kursaydık çok güzel olmaz mıydı bu bize?
Ama kurmayı bilen kursun.
Ben de bir, ben modu yüklemeyi bilmiyorum. Olsa çok güzel oldu ha Tsunami.
Ben mod yüklemeyi biliyorum.
Tsunami modunu yükle o zaman.
Ama tsunami modu yok. O da on dört nokta iki. on bir nokta. Ama
İyi gündüz oldu. Hadi Survival'a geçiyorum. Cebra bitir evi.
ben şu an duvar yapıyorum. Duvarı yapıyorum.
Son katı bitir hadi. Yusuf yeter bu kadar duvar artık. Duvar yeter bize. Şimdi lava su kaynağından eritmemiz lazım.
Benim tek çatı kaldı. Çatıyı da dümdüz yapacağım. Normalde güzel bir tane çatı yapacaktım da ama hiç zamanımız yok.
Lavı indiriyorum. Lavın kaynağından çözdüm ben olayı.
Evime su bastı. Yardım edin komşular.
Etmiyoruz la. Etmiyoruz la. Yusuf.
Evet.
Yangın sona erdirdim. Yavaş yavaş artık çözülecek burası.
Zaten yandıracağım ben öyle. Her yer yansın.
Yanmasın.
Bizim ev yanmaz zaten.
Yanar. Gelir oraya kadar ya.
Yo, gelemez.
Tamamdır. Yangın artık kaynağından çözdük. Birazdan burası yok olur.
Neden o zaman duvar ördünüz?
Eee çünkü evde hemen gelmesin. Yusuf ne yaptın? Bu da oraya gelmez de.
Hmm.
Duvar bu kadar yeterli bence. Güzel bir barikat kurduk.
Elmas koyayım.
Elmas fazla olur.
Elmas fazla güçlü olur.
Evet, fazla güçlü olur.
Bu kadar barikat yeterli bence. Durun. Yeter. Elmas diye koyun. Koyma lan. Tamam yeter de oyun saçmalamayalım daha. Kapı çaldı sanırım. Hadi. Durun herkes dursun. beş saniye için herkes dursun. Survival'ı alacağım.
Evet.
Yanmasın burayı yani.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Survival almama az kaldı. Yükü ölelim de yeniden baş.
Bak Efe. Yakınlaştırdım ekranı.
Tamam. Herkes lava girsin. Lavın olduğu yerde ölelim. Sonra Survival'dan yeniden başlayacağız. Ama bek.
Böyle Survivor'da onları kaybederim şimdi.
Evin içinde sandıkları.
Hep ben girdim.
Bekle. Evin içindeki sandıkları.
Bekle sandıkları bir şey koymadım.
Evet, sandıklara koyacağımız şeyleri söyleyeyim. Bir zincir set koyun.
Peki sandık alayım ben.
Bir zincir set koyun bir sandığına.
Lava alayım şuraya koyayım.
Lav almak yok. Bir zincir set koyun. Bir elmas kılıçla bir okla yay.
Ben olduğu yere lav girdi.
Bekle hemen malzemeleri. Böyle açalım.
Evet.
Hazineyi yakamıyor.
Neydi? Bir zincir set değil mi?
Evet. Bir elmas kılıçla yay ok.
Ateş yakamıyor.
Bence daha güzel gözüküyor zincir
Hazineyi.
Bir altmış dörtlük, bir altmış dörtlük kurabiye.
set.
Kurabiye.
Tamam hadi ölelim ya.
Bekleyin. Ve son olarak da ne alalım son olarak da bir de balta, yani elmas balta, bir de elmastan kazma, kürek, bir de balta.
Dur ben de koyayım eşyaları.
Dediğim şeyleri koyma.
Eşyaları.
Dediğim şeylerin haricinde bir şey koyma.
Ne?
Bir zincir set, elmas, elmas kılıç, elmas balta, elmas kürek, ok ve yay. Bir altmış dörtlük kurabiye.
Al.
Kurabiye.
Sen eve koy biz.
Zincir zırh, ok, yay.
Evime git koy.
Ay işte. Evet, ok, yay.
Ok yay.
Evet Efe, ok yay.
Elmas balta, elmas kılıç.
Bir
Elmas balta, elmas kılıç. Tamam.
Kürek, elmas kürek.
Kazma neden almadık?
kazma işte.
Kazma mı?
Evet, kazma da.
Elmas kazma.
Evinin içine bir sandık koydun mu?
Sonradan
Tamam.
Bekle daha koyacağım.
ben e, ben de olan eşyaları sayayım. Ee, ok, yay, e, elmas şeyler, sonradan zincir zırhlar, sonradan
Gerek.
Kurabiye.
Kral.
başka bir şey var mı?
Kurabiye bir de koyacağız. altmış dörtlük kurabiye.
Başka bir şey var mı?
Yok. Tamam, herkes lava girsin. Lavın içinde öleceğiz Survival aldığında. Sonra yeniden doğacağız.
Herkes zaman olduğu yerde mi?
Dur ben değilim.
Benim ölümümün gerek yok. Zaten ben eşyalarımı kaybedebiliyorum.
Olsun yine de ol. Herkes gelsin yanıma.
Ben bir yere kırlav koydum, oraya geçeceğim ben.
İşte orada olacağız. Sava ilerliyorum. Koydun mu Recep şeyi?
Yok ben şuraya şurada.
Koydun mu?
Ben sonradan ölürüm bekle.
Yok ben şurada öleceğim bak.
Hadi ben ölüyoruz o zaman.
Bak burası göster.
Sabah alıp geliyorum. üç. Çıktım, yeniden gireceğim sabah alıp.
Tamam ben yine yaparım o zaman ya.
Girdim yine.
Benim benim hepime girmedi ki, ben daha yine girmedim.
Yok.
Şimdi
Ama
Girmedim.
geliyor.
attı.
Öldüm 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 öldüm.
Yo geçmedim.
Tamam şimdi neredeyiz?
Hmm.
Evde doğ doğru değil mi?
Şimdi yolda döneceğiz.
Niye evde doğmuyoruz?
Biraz bekleyelim. Oyun kastı. Hiçbir şey göremiyorum.
Hep terk etti. Hemen bizim ben
Neredeyim ben? Ha, evimin tam yanındayım ya.
Ölüyoruz. Abim evde doğdu. Niye?
Ben çünkü lava gitmemiştim.
Tamam.
Evet bakayım her şeyim yerinde. Ben bir ben ilk önce bir önce ben bir madene gideceğim.
Kapıları kapatın.
Hadi tamamdır. Arkadaşlar hazır. Sen evini tamamla, ben de biraz madene takılayım.
Ben de buralardan da kapatacağım. Kazıyorum.
Tamamdır. Şurası maden olur. Ben şuraya kazmaya başlayayım şuradan.
Gideyim.
Şuna kazmaya başlayalım.
Nasıl? Nasıl? Hı? Hı.
Biraz ağaç da keseceğim.
Elmaslarını normalde
Benim ev bitti.
Tamamdır. Şimdi o zaman hikaye moduna girişiyoruz. beş.